Sevgili Fenerbahçeliler ve basketbol severler, Salon Tribünü'nün 47. bölümüyle sizlerle beraberiz. 1993-94 sezonunda Fenerbahçe formasını terleten ve 2015-16 döneminde Türkiye Basketbol Federasyonu'nun başkanlığını yürüten Pegasus lakaplı eski basketbolcumuz Harun Erdenay, Salon Tribünü ekibinden Baran Arslan ve Erdi Tiran'ın oyunculuk ve yöneticilik dönemine dair sorularını yanıtladı.
Kıymetli Harun abicim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Salon Tribünü ekibi olarak röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için size teşekkür ederiz. Türk basketbolunun sizin gibi değerli bir ismiyle röportaj yapma fırsatı bulduğumuz için çok mutluyuz. 27 Mayıs 1968 tarihinde Ankara'da Türk basketbolunun tarihte iz bırakan isimlerinden Kemal Erdenay'ın oğlu olarak dünyaya geldiniz. Çocukluk ve gençlik yıllarınız nasıldı? Basketbol topu ile tanışmanız nasıl gerçekleşmiştir?
<clears throat> Çocukluk ve gençlik yıllarım devamlı basketbola dolu geçti. İstanbul Teknik Üniversitesi altyapısında oynadım. Fakat antrenman yapmadığım günlerde Moda'da oturuyorduk. Orada Saint Joseph'in bahçesinde birçok pota vardı ve her gün Saint Joseph'in bahçesinde basketbol oynamaya giderdik. Yani her günüm basketbolla dolu geçti. O ara bizim mahallede oturan birkaç arkadaş daha vardı liglerde oynayan. Onlarla beraber devamlı maçlar yapıyorduk. Basketbol topuyla tanışmam babam sayesinde oldu. Babam zaten İTÜ'de basketbolcu olduğu için İstanbul Teknik Üniversitesi'nde onların antrenmanlarına daha 2 yaşında gitmeye başlamışım. Ve 2 yaşından beri de orada basketbol topuyla devamlı dribling yapma, pas yapma, daha 2 yaşında yani <laughs> oynamaya başlamışım. Topla tanışmam da öyle oldu.
Diğer sorumuza geçiyorum müsaadenizle Harun abicim. Çocukluğunuzda yeteneğinizden dolayı Fenerbahçe'nin futbol altyapısından davet almanıza rağmen bunu kabul etmediğinize dair bir bilgi var. Bu doğru mudur?
Doğru, şöyle yine biz futbolu da çok oynuyorduk. Hatta işte bir ara bir mahalle takımımız da vardı. Orada Volkan Çakır vardı, benim çok yakın arkadaşım. Babası Teoman Çakır Fenerbahçe'de altyapı antrenörüydü. Ve o zaman oranın altyapı takımıyla bir maç yapmıştık Dereağzı'nda. Dereağzı'ndaki maçtan sonra da bana lisans çıkartmak istemişlerdi Fenerbahçe futbol takımında altyapıda. Fakat babama söylediğimde o kızmıştı. Ya demiş, sen basketbolcu olacaksın. Olmaz öyle şey diye. Öyle bir anım var.
Altyapılara Efes Pilsen'de adım atmanızın ardından babanız Kemal Erdenay'ın çalıştırdığı ve bugün başkanlığını yaptığınız İTÜ Spor Kulübü'ne transfer oldunuz. Babanızın çalıştırdığı bir takımda oyuncu olmak nasıl bir deneyimdi? Olumlu ve olumsuz yanları, bu süreçte yaşadığınız ilginç anılar nelerdi?
Evet, o zamanki Efes Pilsen'di. Bir sene minik takımında Efes Pilsen'in oynamıştım. Daha sonra da İTÜ'deki kariyerim devam etti. Tabii babamın antrenör olması benim için bir avantajdı. Ondan öğreneceğim Oyun hakkında, oyun görüşleri hakkında çok şey oldu öğrendiğim. Ve genelde yani altyapılarda çeşitli diğer antrenörlerim oldu ama hep babamın kontrolünde İTÜ kariyerim işte 11 yaşında girip 22 yaşında İTÜ'den ayrıldım, Paşabahçe'ye geçmiştim. 11 sene boyunca hep babamın da kontrolünde oynayan yetişen bir oyuncu oldum.
Ne var?
Bunun da avantajlı tarafları oldu tabii.
1990 yılına dek İTÜ'de oynadınız. Ardından iki sezonluğuna Paşabahçe'ye geçtiniz. Daha sonra İTÜ'ye bir sezonluğuna geri döndünüz. 1993 yazında 1907 Fenerbahçe Derneği'nin yönettiği ve sezona flash transferlerle giren Fenerbahçe basketbol takımına transfer oldunuz. Transfer süreci nasıl gerçekleşti Harun abi?
Şimdi şöyle, Paşabahçe'de 2 sene oynamıştım. Paşabahçe'deki kariyerim, Paşabahçe kapanma kararı almıştı. O sene Çukurova da kapanmıştı. Sonunda da Paşabahçe. Birçok takım beni istedi. 4-5 tane takımın transfer listesindeydim. Fakat İTÜ'ye dönmeyi tercih ettim bir sene daha. Babam o zaman biz zor durumdayız, küme düşmeyelim, gel bir sene oyna demişti bizde. Ve ben de tercihimi bir sene bedelsiz olarak İTÜ'de oynamaktan yana o sene 24 yaşında, 23 yaşındaydım, kullandım. İTÜ'deki seneden sonra da Fenerbahçe Basket o zamanki 1907 Derneği, işte hatırladığım kadarıyla Necdet Ersoy, Mehmet Dereli, Selim Koray, rahmetli Mustafa Koç,
Mekan cennet olsun.
evet mekanı cennet olsun gibi iş adamlarının oluşturduğu bir grup basketbol takımını yönetimini ele almıştı ve çok flash transferler yapmışlardı. Ben de o transferlerden biriydim. Zaten o zaman milli takımdaki takım arkadaşlarım Hüsnü Levent ve Ömer Büyükaycan.
Onlara da buradan selamlarımızı iletelim.
Ardından iki tane iyi Amerikalı ve yedeklerde de Altay, Güray, İbrahim, Cenk Renda, Cenk Gürsoy, Zeki Gülay gibi oyuncularla iyi bir kadro oluşturmuştuk.
Takımımızın 1993-1994 sezonuna kötü bir başlangıç yapmasa da Efes Pilsen ve Galatasaray'a karşı alınan mağlubiyetler Koç Necati Güler'in yerine Yugoslav Faruk Kurenovic'in getirilmesine sebep olmuştu. Normal sezonu 3. bitiren takımımız çeyrek finalde Tofaş'ı geçse de yarı finalde Efes Pilsen'e 3-1 elenmişti. Sizce nasıl bir sezondu?
Vallahi Anadolu Efes'in çok güçlü olduğu bir sezondu Naumoski liderliğinde. Bir sene sonra da zaten Koraç Kupası'nı aldı Anadolu Efes. En güçlü rakibimiz onlardı. Playoff serisinde çok yakın maçlar geçmişti, hatırlıyorum ben. Onlar kazandı. Hatta bir playoff'un bir maçında bir saniye kala basket atıp uzatmaya götürüp kazanmışlardı. Sağdan sahaya atılan bir pasla. Biraz şanssız bir sezon oldu bizim için. Daha iyi bitirmemiz gereken bir sezondu o takım olarak.
Avrupa kupalarında belli yere kadar, ligde belli yere kadar gittik ama tam hedeflerimize ulaşamamıştık.
Efes Pilsen'e karşı oynanan serinin ikinci maçına olaylar damgasını vurmuştu. Efes Pilsen'li Naumoski'nin bitime 3.46 saniye kala attığı üçlük masa hakemleri tarafından 30 saniye süresi dolduktan sonra atıldığı için iptal edilmişti. Rakip bencin ve hakem Özcan Akkaya'nın yoğun itirazı sonucu basket geçerli sayılmış ve salon karışmıştı. Fenerbahçe koçu Kulneviç hakemlere saldırmış, iki takımın yöneticileri birbirine girmiş, Fenerbahçe taraftarları ise koltukları sahaya fırlatmıştı. Maça dair neler hatırlıyorsunuz Harun abicim?
Vallahi tabii o zamanlar bugünkü gibi televizyon yayını vardı ama bu kadar incelikli son saniyede ayağın çizgiye bastığını gösteren veya işte bu kadar detaylı yayınlar olmadığı için o zamanlar ben de basket bildiğimi açıkçası şu anda hatırlamıyorum ama çok tabii <laughs> saha karışmıştı.
Evet, evet, evet.
Çok gerilimli bir maçtı. Zaten bütün maçlar kafa kafaya geçmişti hemen hemen. O gün de gerçekten önce basketin verilmeyip sonra verilmesi büyük tepkiye neden olmuştu.
Neden olmuştu?
O gün hatırladım yani olayların karıştığı, sahanın karıştığı tatsız bir gün olmuştu basketbol için.
Zaten ilerleyen süreler, şeylerde, sorularımızda Fenerbahçe Efes maçlarının önemini de size soracağız Harun abicim. Fenerbahçe'miz 24 Nisan 1994'te oynanan Türkiye Kupası finalinde ise yine Efes Pilsen'e son dakikada 22-5'lik bir seriyi yiyerek 76-81'lik skorla kaybetmişti. Sizce maçın kaybedilmesinin sebebi neydi? Takım neleri daha iyi yapsaydı daha başarılı bir sezon geçirebilirdi Harun abicim?
Türkiye Kupası'nda çok üstün oynamıştık Efes'e karşı. Gerçekten inanılmaz iyi oynamıştık. Fakat maçın son dakikalarında Efes'in tam saha presinde birçok hatalar yaptık. Ve de o maçı son 2-3 dakika içinde kaybetmemize sebep oldu. Biraz da hatırlıyorum rehavete kapılmıştık. Yani epey önde götürürüz maçtı. Böyle sanki maç erken bitmiş havasına kapıldık ve o rehavette bize pahalı Türkiye Kupası'na mal olmuştu o zaman.
Maalesef öyle.
Pahalıya patlamıştı.
Takımımız Koras Kupası'nda ise Sparta Prag ve Löwen takımlarını eleyerek çeyrek final grubuna gelmişti. Grupta oynanan 6 maçın 5'inde takımın en skorer ismi sizdiniz. Ne var ki takım grubu Stefanel Trieste ve Panionios'un ardından 3. sırada tamamlayarak elenmişti. Fenerbahçe'mizin o sezonki Avrupa macerasına dair neler söylersiniz Harun abi?
İlk iki tur rahat geçmiştik. Ondan sonraki turlarda aslında Panionios'u İstanbul'da yendik. Grupta da şansımız vardı. Son maça Stefanel maçına Abdi İpekçi Spor Salonu'nda son saniyede bir sayıyla kaybetmiştik. Çok yakın bir maç olmuştu. Hatta son atışı ben kullanmıştım. Girmemişti. Çok iyi hatırlıyorum. Sağ dipten. Yenseydik biz devam edecektik yolumuza. Edemedik. O senede sanıyorum Stefanel Milano final oynamıştı o kupada.
Fenerbahçe'mizde geçirdiğiniz bir sezonda Hüsnü Çakırgil, Levent Topsakal, Conrad McRae gibi isimlerle aynı formayı giydiniz Harun abicim. Beraber oynamaktan ve takım arkadaşlığı yapmaktan en keyif aldığınız isim kimdi? Takımımızda nasıl bir atmosfer vardı?
Şimdi bir kere iki Amerikalı oyuncu da çok iyi uyum sağlamıştı. Hem Conrad McRae hem Kenny Miller o takıma iyi uyum sağlamışlardı. Levent Topsakal, Hüsnü Çakırgil ve Ömer Büyükaycan benden daha yaş olarak ileri, takımın abileri konumunda oyunculardı. Zaten hepsinin de çok milli takımdan da çok iyi arkadaşlarımdı. Gençlere baktığın zaman dediğim gibi biraz önce saydığım isimler vardı. İbo, Altar, Cenk Renda, Cenk Gürsoy ve hepsi yani Zeki Gülay. İyi bir takım atmosferimiz vardı. Hiçbir zaman yani takım içinde bir tartışma, bir çekememezlik hiçbir zaman olmadı. Güzel bir arkadaşlığı olan bir takımımızdı bizim.
Kulübümüzde bulunduğunuz sürede oynadığınız en unutulmaz karşılaşma ve saha dışında yaşadığınız en ilginç olay neydi Harun abi?
Vallahi en unutulmaz karşılaşma Panionios maçıydı İstanbul'daki. Maçı 44 sayıyla tamamlamıştım. O kadar attığımı düşünmüyordum. Maçtan sonra istatistiği getirdiklerinde 44 sayı attığımı öğrenmiştim ve kazanmıştık maçı. O zaman da Henry Turner vardı Panionios'ta. Daha sonra uzun yıllar Fenerbahçe'de forma giyen çok yetenekli bir Amerikalı basketbolcuydu Henry Turner. O maçı unutamam çünkü 15 bin taraftarın önünde o zamanın Yunanistan'ın en iyi takımlarından biri olan Panionios'u devirmiştik ki takımda Christodoulou ve Yanakis gibi iki tane de Yunan efsanesi, basketbolun iki efsane oyuncusu vardı. Takımda tabii o takımda da abilerimiz olduğu için hep gençlere çok şakalar <laughs> yaparlardı. Yani gerek işte Hüsnü, Levent, özellikle Giray'a, İbrahim'e çok devamlı. Yani hep böyle sohbetlerle, şakalaşmalarla geçerdi deplasmanlarımız, kamplarımız. Oralardaki en heyecanlı oyunlar da aramızda yaptığımız tavla oyunlarıydı tabii ki.
<laughs> Harika.
Tavla müsabakalarıydı diye.
Harun abicim, sizin gibi değerli bir insanın bu cevabı bizim için çok önemli olacak. Bu sorumuza geçiyorum. Fenerbahçe'miz sizin döneminizde maçlarını Abdi İpekçi Spor Salonu'nda oynuyordu. Bir oyuncu olarak salondaki tribünlere, taraftar desteğine, Efes Pilsen ve Galatasaray ile oynanan maçlarda oluşan atmosfere dair neler söylemek istersiniz abicim?
Bizim oynadığımız maçlarda çok rağbet gösteriyordu seyirci ve çok inanılmaz bir destek oluyordu. O zamanlar tabii seyirciler bölünüyordu. Yani biz Galatasaray maçında yarısı bizim taraftarımız, yarısı da Galatasaray taraftarıydı. Ama Efes Pilsen maçında %90'ı salonun bizim taraftarlarımızla dolu oluyordu.
Biz o
Böyle bir taraftar desteğiyle oynamak bence bir sporcu için çok büyük keyif ve çok büyük bir avantaj.
Değil mi Harun abicim? Kesinlikle, zaten eski görüntülere baktığımızda biz de baya baya duygulanıyoruz zaten abicim.
Evet.
1993 Avrupa Şampiyonası'ndaki performansınız NBA ekiplerinin de dikkatini çekmişti.
Fenerbahçe'mize transfer olduğunuz süreçte Cleveland Cavaliers'ın teklifini reddetmiştiniz. Bunun sebebi neydi? Bugün pişman mısınız? Kabul etmeniz durumunda neler olabilirdi Harun abi?
Evet, Avrupa Şampiyonası genelde NBA squadlarının izlediği bir şampiyonaydı. Çünkü o zamanlar artık yavaş yavaş Avrupalı oyuncular kendilerini yeni yeni NBA'ye atmaya başlamışlardı. İşte Petrovic, Sabonis, ardından Kukoc gibi. Fakat oyuncular bile gittikleri zaman zorlanmışlardı. NBA ile Avrupa'nın arasındaki uçurum çok farklıydı, fazlaydı. O yüzden ben de o zaman o teklife çok sıcak açıkçası bakmamıştım. Şaşırtmıştı beni o teklif. Zaten Fenerbahçe ile kontratım vardı. Çıkmam kolay değildi o kontrattan. O yüzden Cleveland'ın teklifini hiç görüşmeden reddetmiştim o zaman. Ama sonradan şu anda pişman olduğumu söyleyebilirim. Yani gidip denemem lazımdı şansımı o zaman.
1994 yazında ise Fenerbahçe'mizden ayrılarak ligde şampiyonluğu hedefleyen Ülkerspor'a transfer olmuştunuz. Bu ayrılığa ne sebep olmuştu Harun abi?
Şimdi aslında Ülker, evet, Fenerbahçe'deki sezondan sonra Ülker Spor çok büyük bir atılımla iyi bir takım kurmuştu ve Avrupa Kupası'nda da hedefleri vardı. O zaman buradaki transfere rahmetli Doğan abi, Doğan Akyemez ki evet uzun yıllar o da Fenerbahçe'ye hizmet etmiş, milli takımlarda hizmet etmiş abimiz, menajerimizdi Doğan abi.
Mekanı cennet olsun kendisinde.
Bir de tabii Orhun'un çok yakın arkadaşım, Orhun Eren'in orada olması bu transfere etken olan önemli sebeplerden biriydi.
Ertesi sezon ise Ülkerspor formasıyla Fenerbahçe'mize karşı oynadığınız bir maçta tribünleri <laughs> dolduran Fenerbahçelilerin ağır tepkisiyle karşılaşmıştınız. Sizin için zor bir an olsa gerek, neler hissetmiştiniz Harun abi?
Ya aslında tek maçta değil, o sezon bütün bir de finale de beraber çıktık. Yani finalde de Fenerbahçe ile karşılaştık. Her maçta tepkisini gösteriyordu. Ben bunu normal karşılıyordum. Çünkü onlar kızmışlardı ayrıldığım için, başka bir takıma gittiğim için. Onlar da tepkilerini o yoldan doğal olarak. O sene o tepkiler sürdü fakat daha sonra tabii öbür sene de kalmadı.
Fenerbahçe'nin sonrasında Ülkerspor'da kariyerinizin zirvesine çıktığınız 9 sezon geçirdiğiniz 3 sayı ve potaya gitme yeteneklerinizle akıllara kazındınız. Rahmetli basketbol adamı, mekanı cennet olsun kendisinde, İsmet Badem, onu da rahmetle ve sevgiyle tekrardan analım. Size Pegasus lakabını takmıştı. Bu nasıl gerçekleşti?
Evet, yani İsmet abiyi de buradan alalım. Tekrardan basketbola hakikaten çok büyük hizmetleri oldu. Bir jenerasyona anlatımlarıyla, yaptığı panellerle Anadolu'yu dolaştırıp bir jenerasyona basketbolu sevdirmişti sevgili İsmet abi. O da o zaman da böyle işte basketbolu biraz NBA'den herhalde. NBA'de lakaplar vardır o zaman. Magic Johnson, Michael Jordan'ın olduğu gibi. O da böyle bir takım lakaplar getirmişti ve işte mesela Alper'e Kelepçe Alper diyordu. Mirsad'a Şövalye. Fakat en çok oturanı herhalde bana koyduğu Pegasus lakabı oldu.
<laughs> Evet.
Ben başlarda yadırgamıştım, şaşırmıştım ama ondan sonra ben de benimsemiştim.
Basketbolu bırakmanızın sonrasında uzun yıllar boyunca A Milli Takım menajerliği görevini yürüttünüz. 2005, 2000 ve 2016 yıllarında ise Türkiye Basketbol Federasyonu'nun başkanlığını yaptınız. Başkanlığınız döneminde Fenerbahçe ve Galatasaray'ın odağında olduğu zor süreçleri de yönetmek durumunda kalmıştınız. Sizin için nasıl bir deneyimdi Harun abi?
Yani aslında başkanlığımda Fenerbahçe biliyorsun Final Four'da finali kaybetmişti CSKA'ya son saniye şeyinde ve Galatasaray'da Euro Cup'ı almıştı.
Evet. Euro Cup almış.
Başarılıydı takımlar. O süreçte bir tane Galatasaraylı kadın oyuncunun lisansı üzerinden, Kizer üzerinden bir sıkıntı yaşanmıştı.
Kizer.
Yani verilmemesi gereken bir lisans ona verilip oynatınca da daha sonra Galatasaray hükmen mağlup yönetim kurulu olarak etmiştik.
20-0 bitmişti, evet.
Orada bir sıkıntı yaşanmıştı ama zaten genelde bu tip sıkıntılar bazen Fenerbahçe'de Galatasaray'ın olduğu yerde daha büyüyor. Belki başka bir kulüpler olsa bu kadar büyümezdi. Öyle bir süreç yaşanmıştı orada da.
2015'ten 2019'a kadar FIBA Avrupa Yönetim Kurulu üyeliği yaptınız. Şu anda da İTÜ Spor Kulübü'nün başkanlığını ve İstanbul Ayvansaray Üniversitesi'nin mütevelli heyeti üyeliğini yapıyorsunuz. Bu görevlerinize dair neler anlatmak istersiniz? Gelecekte ne gibi planınız var Harun abi?
Evet, FIBA'daki görevim bir dönemdi. Bir dönem onu FIBA Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Şu anda da İTÜ Spor Kulübü'nün başkanlığını yapıyorum. Yaklaşık 8-9 branşta pandemiden önce 1000'in üzerinde lisanslı sporcumuz vardı. Şu anda da yeni bir üniversitenin mütevelli üyesiyim, İstanbul Ayvansaray Üniversitesi. Orada da hedeflerimiz, çok yeni devraldık üniversiteyi. Çok yatırım yapıyoruz. Abdi İpekçi Spor Salonu'nun yanındaki eski Avrupa Koleji'nin kampüsüne geçtik. Çok güzel 30 dönümlük bir kampüs. O üniversitede de şu anda spor bölümünde başkanlığı yapıyorum ve oradaki hedeflerimiz de üniversiteyi eğitimini daha ileri seviyelere taşımak olacak.
Türk basketbolunun özellikle altyapı konusunda içinde bulunduğu problemler herkesin malumu. Eski bir federasyon başkanı olarak ülke basketbolu ve Basketbol Süper Ligi'nin daha iyi yerlere gelmesi için sizce neler yapılması gerekiyor? Kendi döneminizde bu konuda neler yaptınız Harun abi?
Valla bizim dönemimizde spor kulüplerimizin gelirini arttırmak için biz ve arkadaşlarımız ve onlara daha iyi bir organizasyon sunabilmek için çalıştık devamlı. Bence bugün spor kulüpleri zaten köklü kulüpler, çoğu ligde oynayan, bazen bir iki takım değişiyor. Bunların beklentisi federasyondan, federasyon basketbolun organizasyonu yapıyor. Hem organizasyonu mükemmel bir şekilde yapıyor ve gelirlerini arttırabilmek. Bunun için çalışmıştık biz de o kısa dönemde.
kulüpler karşısında. Altyapılarda oyuncular genelde biliyorsun takımlarda yetişiyor. Türkiye'deki sistem, Avrupa'daki sistem daha doğrusu öyle. İtalya, İspanya'ya baktığınız zaman yani okullarda yetişmiyor Amerika'daki gibi. Burada kulüplere çok iş düşüyor. Federasyona düşen bunları, bu çocukları milli takımlara aldıkları zaman o kısa dönemde milli takımlarda gerekli tecrübeyi kazanabilmesini sağlamak. Yabancı kuralı için artık çok 90'lara dönmek kolay bir şey değil. Bu yabancı sayısını azaltabilmek. Buna kulüpler kesinlikle iyi gözle bakmayacaklardır. Artık zaten günümüz basketbolunda da gençlerimiz o global mücadeleyi yapmak zorundalar. Sonuçta bizim yetiştiğimiz zamandaki bir iki yabancılı sistem yok. Çok yabancılı sistem var. Burada iyi oyuncular yetişiyor, çıkıyor işte. Burada daha önceki Efes'ten çıkan Cedi Osman Furkan, şimdi Beşiktaş'tan çıkan gençlerin örneği zaman zaman çıkmayı başarıyorlar. Bu sayının daha fazla olması hepimizin gönlünden geçen.
Umarım Harun abicim, gerçekten biz de çok seviniriz bu duruma. Fenerbahçe'miz basketbola son 15 senede yatırımını büyük ölçüde arttırdı ve bunun en büyük meyvesini 2017 yılında Euroleague şampiyonluğu ile aldı. Bu sürece ve takımımızın bu sezonki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz Harun abi?
<clears throat> Avrupa'daki en önemli ikinci spor basketbol, futboldan sonra gelen ve bu yatırımlar senin de dediğin gibi önce Anadolu Efes'le başladı. Sonra Ülker, Tofaş buna uzun yıllar katkı yaptı ve Avrupa'da başarılar geldi. Şimdi de Galatasaray bir dönemde, bir dönemde Beşiktaş Ergin Ataman'ın olduğu dönemde. Şimdi de Fenerbahçe bu bayrağı uzun süredir devraldı. Bu çok keyif verici bir olay. Yani bir taraftarı olduğum bir takımın Avrupa şampiyonluğuna yürümesi, her sene orayı hedeflemesi gerçekten keyif verici. Tabii bunda en büyük pay bu salonu yapan Ülker'de. Böyle bir salona sahip olmak çok büyük bir avantaj. Gerek bir önceki yönetim, gerek şimdi Ali Başkan'ın yönetiminde basketbola gerekli fedakarlığı ve desteği de yapıyorlar.
Kesinlikle.
Bu da çok memnuniyet verici bir Fenerbahçe taraftarı olarak bizim için. Bu seneki şansımıza gelince kötü başladığımız seneyi iyi götürüyoruz. Son 16 maçın 14'ünü kazandık. Fakat rakipler Euroleague'de çok güçlü. Şimdi bir playoff mücadelesi veriyoruz. Tabii bu röportaj ne zaman yayınlanacağı bilemediğimiz için inşallah playoff'a kalıp iyi bir pozisyon alıp oradan da her sene katıldığımız Final Four'u yine en azından başarmak isteriz.
Yanacağız. Umarız Harun abicim bu sarı mirası ilerleyen yıllara hep sürdürürüz umarım. Tek temennimiz budur kıymetli abicim.
Evet.
Son olarak bu röportajı okuyan biz Fenerbahçelilere ve basketbol severlere mesajın nedir Harun abicim?
Tabii şimdi gerçekten bence her an heyecanın değiştiği çok keyifli bir spor basketbol. Zaten büyük kitleleri de ardından her zaman Fenerbahçe taraftarı, yani şunu görmek güzel bir şey. Bazen EuroLeague maçlarında çoğunda bilet bulamıyorsunuz. Yani basketbolun evet bu seviyeye gelmesi gurur verici.
Evet, sold out çok oluyor. Evet, evet, evet.
Seyirciler de bence bu keyifli sporu her şekilde destekleyip takip etmeye devam etsinler.
Tekrardan katıldığınız için, sizin gibi değerli bir insanla röportaj yaptığım için kendi adıma çok teşekkür ederim Harun abicim. Var olun.
Ben teşekkür ederim Erdin.